Evet arkadaşlar, bugün ev vlog yapıyoruz. Şimdi evet evimizi gösterelim.
Demir'in de poğu var. Hadi devam.
Burası bahçemiz.
Gel.
Göstereyim böyle.
Şöyle şurada sorgulamamamız gereken olaylar yaşandı.
Buraya havuz yap.
Siz onları boş verin arkadaşlar.
Evet onları evet.
Çeksen ben. Ağaç falan var.
Evet böyle.
Şuradan şöyle şuraya bayağı bir ıslattı Demir.
Çok güzel gerçekten.
Aquapark yapmak istedi. Bu arkadaşlar. Bak hem kürek hem kazma. Abi bunu çevirebiliyor modları var. Kürek olabiliyor, kazma olabiliyor.
Bakın böyle.
Kazıyor abicim bak paşalar. Bak kaz, kaz.
Onu atabilir misiniz acaba?
Atayım.
At.
Atıyorum bak dayanıklıdır da. Şurada bir tamam şimdi.
Evet böyle.
Buradan bir yol var böyle. Demir sen buradan yürü, ben buradan. Şimdi burada böyle ağaç ektik. Büyüyecek bunlar. Şimdi şurada gel Demir. Burada böyle alanlar var.
Bak bu da benim trambolin.
Abi telefonda daha aydınlık. Benim görüş açım daha karanlık. Nasıl oluyor bu? Bak buldum. Demir bu ışık tutma sen. Vallahi öyle.
Bir dakika gelsene. Abi bu ne?
Burada böyle işte ev bu arkadaşlar.
Bu ne arkadaşlar? Bana bir açık.
Şimdi şurada bir havuz var. Işık tutalım Demir Bey.
İğrenç.
Zaten benim telefonumda görüş Aynen şu an çok pis.
Şu an iğrenç ama. Kış olduğu için ilk var.
İyi, iyi, iyi. Biz burayı temizliyoruz zaten. O kadar pis ki içine bakın.
Şöyle.
Demir sakın düşürme telefonunu, gebeririz.
Bakın. Çok pislik var.
Neyse hadi girelim.
Neyse.
Şu öbür taraftan gidelim.
Tamam. Ay.
Ya da gitmeyelim, gel geri dönelim.
Düşersek
Arkadaşlar burada bahçemiz var. Bir sürü masa, salıncak, trambolin masamız var. Bir tane daha masa var.
Evet.
Bir tane daha masa var.
Trambolinimiz.
Bir tane masa var burada. Üç. <laughs> Bir sürü sayısız sandalye var. Evet.
Evet bir şey söyleyeceğim. Devam ediyoruz.
İçeri gir, içeri gir.
İçeri giriyoruz.
Demir.
Ay yanlışlıkla girdim.
Şimdi biz önce üst katı göstereceğiz.
Sonsuz merdivenden çıkıyoruz.
Burada sonsuz merdiven var.
Sonsuz merdivenden çıkıyoruz. Evet.
Sonra burada böyle sonsuz bitmiyor bir merdiven var.
Burası.
Çamaşır makinesi.
Burası oda.
Burada yatak odası var. Şurada çok
Burası manzaraya bakın bak. Bak manzaraya bak. Bir dakika.
Manzara, manzara, manzara. Gel Demir hadi boş ver manzarayı. Dolap falan var.
Ama şöyle bakın.
Şurada çok güzel bir detay var.
Bakın.
Şaka aynası vardır. Hadi.
Kapı açılır ve kapanır.
Gel Demir gel.
Evet.
Burada Demir'in odası var.
Burada bir şaka aynası var.
Edelim.
Demir, burada senin bulunduğun yer. Ben buraları göstereceğim, sen oraları. Zaman sen. Sen şurayı göster. Burada böyle bir şey sakız yeri. Bu neden var? Böyle bir yer var. Böyle yatak var. Burada pencere var.
Böyle
Devam. Şurada tuvalet var.
Tuvalet. Evet.
Şöyle bayağı da büyükmüş lan. Oha Demir, ben bunun bu kadar olduğunu bile bilmiyordum. Çek Demir.
Böyle direkt
Uçuyor tuvalet, uçuyor. Gel. Başka bir yer kaldı mı? Şu var. Gel. Demir, burayı tanıt.
Burası annemin odası.
Wow, amma da büyük. Bu ne? Dolap mı?
Evet. Şöyle.
Oğlum ne büyük dolap Demir. Tövbe Demir, Demir.
Böyle klimamız.
Tövbe bismillah, bu ne büyük dolap oğlum ya.
Burası tuvalet ama gizli bir tuvalet.
Nasıl? Aa.
Mesela birisi sizi kovalıyor. Bu hemen. Özür.
Çıkayım. Bak ışığı yakın.
Mesela birisi sizi kovalıyor. Bu hemen.
Tamam hadi. Şimdi Demir sen al. Bitince de bana gönder, tamam, ben buradayım. Bu tuvaletteyim.
Tamam.
Demir, ben buradayım.
Tamam. Bakın böyle şeyler. Burası televizyon. Klima. Dyson'ımız. Çiçeklerimiz. Burada böyle eşyalar. Alın koltuğumuz. Tane çantamız. Bakın. Böyle eşyalar. Bakın. Bu buz atıyor aslında şu an. Ha, buzu yok şu an. Geri çıkıyoruz. Evet. Şöyle işte. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.